Tekrardan arttırma alanındayız. Biliyorsunuz ne yapmıştık? Son iki ilmek kaldığında bir gizli arttırma yapmıştık ve bu işlemi 1, 2, 3 kere tekrarlamıştık. Şimdi ise yapacağımız işlem gene aynısı, sadece farkları var küçük. Bir tane gizli arttırma yaptım. Hemen bir adet örüyorum. Bir tane daha gizli arttırma yapıyorum. Böylelikle gizli arttırmalarımın sayısını 2'ye çıkartıyorum arkadaşlar. Bu işlemi de ne yapacağız? 3 kere tekrarlayacağız. Şimdi yakayı ne yapıyoruz? Yavaş yavaş yukarıya çıkartıyoruz ki robamız genişlesin. Şurayı da göstereyim sizlere. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen gizli arttırma bölümümüzde zaten çapraz olarak ne yapıyorduk? Birinci gizli arttırmamın ilmeğini arttırdım. Normal düz olarak ilmeğim vardı. İkinci gizli arttırmamı da tamamladım. Ne yapıyorum? Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi bu işlemleri 3 kere tekrarlayacağımız için her seferinde ne yapacağız? 25 ilmek öreceğiz, geri döneceğiz. 30 ilmek öreceğiz, geri döneceğiz. Tekrar son 2 ilmek kalana kadar ne yapacağız? Örgümüze devam edeceğiz. Son 2 ilmek kaldığında birinci gizli arttırmamız, bir öreceğiz, ikinci gizli arttırmamız şeklinde gerçekleştirdiğimiz ikinci ikili artışımızı tamamlayacağız. Daha sonrasında tekrardan aynı işlemleri tekrarlayarak üçüncü gizli arttırmamızı tekrarlayacağız. Sıra sonuna geleceğiz. Ondan sonra tekrardan 25 ilmekli alanımızı örüp 30 ilmekli alanımızı örüp sonra bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar gizli arttırma, hani son iki ilmek kalana kadar ya, onu yapmadan geleceğiz. Sizlerle oradaki bölümde görüşeceğiz. Şimdi ben hemen sıra sonuna geleceğim ve göstereceğim sizlere. Tekrardan kafanız karışsın istemiyorum. Yazarak çalışmanızda fayda var arkadaşlar. Eğer ilk defa çalışıyorsanız, hani ben kafamdan yapabiliyorum diyorsanız zaten sorun yok. Şimdi biz ikili olan gizli arttırmamızı yaptık. Birincisi hazır. Sizlerle beraber çalıştık. Siz ikinciyi ve üçüncüyü yaptıktan sonra ne yapacaksınız? Dördüncü boğaz kısmına kadar olan bölümü de tek başınıza çalışacaksınız ki ne yapalım? Orada artışlarımızı yapacağız artık bu sefer. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Bakın tekrardan. Etek kısmı şuraya kadar olan kısım, etek kısmı iyice genişlettik artık. Roba kısmımız, bakın hafiften kavis vermeye başladık. Ne yapmıştık? 3 tane tekli olarak gizli arttırmayla arttırmamızı tamamladık. Bir önceki sırada ikili yaptık bu işlemi. İkili birinci arttırmamızı tamamladık. Sizler tek başınıza ikinci ve üçüncü arttırmayı tamamladıktan sonraki tekrardan 25 ör geri gel, 30 ör geri gel, sıra sonuna kadar gel. Bu sefer gizli arttırma falan yapmadan üçüncü bölümünde Ki alanımızı çalışacağız sizlerle beraber. Hızlı olmaya çalışıyorum. Haroşalar çok çok basit, çok çok kolay. Sadece 25'ler 30'larda kafanız karışmasın. Yazarak gidin yeni öğrenmeye başlayan arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı bir şekilde ne yapacağız? Modelimizin neredeyse ön kısmını tamamlayacağız sizlerle. Kolay gelsin hepimize. Evet arkadaşlar, bakın yaka kısmını tamamladık. Şimdi artık yapacağımız işlem biraz daha farklı. Gene 25 ilmek, 30 ilmek şeklinde devam edeceğiz. Hemen sizlerle beraber örmek istiyorum ben de. 25 ilmeğimi örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25. Dönüyorum. 25 ilmeğimi tekrardan öreceğim. Bu benim etek kısmım. Özellikle gösteriyorum ki şimdi, çünkü farklı şeyler yapacağız. Yakayı tamamladık arkadaşlar. Birazdan 30'luk alanı tamamlayacağız. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Çünkü bu alanı kaç kere çalışacağınızı söyleyeceğim. Ve diğer videomuza geçeceğiz kısmet olursa. Şimdi ön yüzdeyim. Şimdi yapacağım işlem 30 ilmeklik alanım. Örüyorum. Hızlı bir şekilde. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 ve 30. Şimdi tekrardan geri döneceğim. Bakın etek kısmı oldukça genişlemesine rağmen ne yapıyoruz? Daha beden kısmı, üst beden kısmı o kadar genişlemedi. Şimdi hemen 30 ilmeği de hızlı bir şekilde geri dönelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 2 ip olunca tabii 29 ve 30. Şimdi ilmeklerimi sayacağım. Sizinle aynı mıyız değil miyiz? Sıra sonuna kadar gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 1, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54 oluyor. Bunu bir arttırmayla 55'e tamamlayalım. Yani bütün şişimizde 55 adet ilmeğimiz olsun. Şimdi burada yapacağımız işlem şu arkadaşlar. 55 ilmeğimizi tamamladık. Tekrar 25 dön, 30 dön, 55 ör, tekrar 25, 30, 55. Bu işlemi yani 3 kere tekrarlayacağız 55'e çıkma işlemini. Şurada tekrardan buluşacağız sizlerle. Çünkü ne yapacağız? Bedenle bu sefer kolu ayıracağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hırkamız artık iyice büyümeye başladı. Şimdi sizlere söylemiş olduğum bu üçlü öreceğiniz alanı da tamamladık ve sıra başına geldik. Şimdi burada yapacağımız işlem biraz daha farklı. Kol kesimini ayırmadan evvelki bölümü çalışacağız sizlerle. Çünkü şuradaki alan beden için çok çok dar. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şurada sol elimin olduğu, yani sol tarafta olan 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmek kalana kadar ne yapacağız? Bütün ilmeklerimizi öreceğiz, geri döneceğiz. Sonra tekrardan sıra başına kadar geleceğiz. Buna 1 diyeceğiz. Bu işlemi 5 kere tekrarlayacağız arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber hemen hızlıca birinci sırasını tamamlayalım. Diğer 4 sırasını ise sizler tek başınıza yapacaksınız. Şimdi kaç ilmeğimiz var? Hemen onu sizlerle görmüş olalım hem. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum biliyorsunuz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Normalde ne yapardık? Burada biz dönerdik geri. Şimdi dönmüyoruz.
26, 27, 28, 29, 30'da da aynı işlemi yapmıyoruz, dönmüyoruz. Devam ediyoruz. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Hemen kontrol edelim. 2, 4, 2, 4, 6 ve 5.yi de tamamlayalım. Şu şekilde. 55 ilmeğimiz vardı biliyorsunuz. 50 artı 5 olarak. Şimdi burada dönüyorum. Bakın dönüş işlemini burada yapacağım arkadaşlar. Ve sıra başına gideceğim. Daha sonrasında sıra başına geldikten sonra tekrardan ön yüze geleceğim ve bütün ilmekleri sıra sonuna kadar, yani bütün 55 ilmeğimi birlikte öreceğim ve buna 1 diyeceğim arkadaşlar. Bu işlemi 5 kere tekrarlayacağız ki bedenin o kola geçmeden olan ki bölümünü ayarlayalım. Hem şu ön bedeni biraz daha genişletmiş olalım ki bebeğimiz içerisinde daha rahat etsin, değil mi? Daha sonrasında zaten kol evi ile ilgili olan bölümü çalışacağız sizlerle kısmet olursa. Hemen örgümüze devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Dediğim gibi 50 ilmek ör, sıra başına dön. Bütün ilmekleri ör, sıra başına dön, 1. Aynı işlemleri tekrarlayacaksınız arkadaşlar. Yapılan işlem aslında çok çok kolay. Sadece tekniği bilmeniz gerekiyor. Teknik de biraz karışık gelebilir. O yüzden detaylı anlatmaya çalışıyorum. Videoyu atlatmadan izlediğiniz takdirde herhangi bir kaçırma yapmayacaksınız. Şimdi sıra başına gidiyorum ben. Daha sonra bütün ilmeklerimi örüp sizlerle aynı yerde buluşacağız kısmet olursa. Diğer videoya sizler için hazırlayacağım ben. Oraya geçiş yapabilirsiniz. Kolay gelsin.